Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Bugün belki de beklenen bir video geldi. Bugün civcivlerle hakkında bir video çekmeye karar verdim. Videomuz nasıl bir şey olacak işte, civcivler nasıl bakılır, ne gerekir, ne lazım, yerleri nasıl olmalı. Onun için tiyolar vereceğim arkadaşlar sizlere. Şu anda civcivlerimizi görüyorsunuz. Bu civcivler şu anda bir haftalığa yakın. Hepsi süsek cinsi. Burada yemlikleri falan, sulukları falan koyduk. Burada 130 tane civciv var arkadaşlar. Şöyle bir yuvalarını göstereyim size uzaktan. Şöyle çatısı yalıtım sistemi yaptık çatısına. Şu an kartonun altında köpük. Şu duvarlar yalıtım sistemli köpük. Ondan sonra önüne cam yaptık görebilmek için. Buradan hava almaları için bir boşluk bıraktık. İçeri bir tane derece koyduk arkadaşlar. Bir de ampulleri böyle, ampulleri sistem olarak aşağı bir 3-4 santim yukarıda yaptık ampulleri. Civcivler 15-20 günlük olduktan sonra farklı bir kümese ayrılacak. Şimdi ilk başta civcivler ne yemeli aldığımız zaman? Ne yapmalıyız? Biz arkadaşlar femli yem aldık. Besi yemi büyütmek için. Femli yem. Femli yemin içine soğan doğruyoruz. Soğan rendeliyoruz makinede. Onun içine zeytinyağı koyuyoruz. Bu kümesi dedem yaptı. Kendi. Onu karıştırıyoruz ve hayvanlara veriyoruz. Hayvanlar daha böyle sağlıklı. Sularına sirke koyuyoruz. Şimdi kümesin içinde neler olmalı arkadaşlar? Kümesin içine ilk başta koymanız gerekenler ampul. Ne kadar büyüklüğünü ne kadar yaparsanız ona göre ayarlayın arkadaşlar. Ampul koyun. Ondan sonra bir tane derece. Zaten yemliğini, suluğunu koyduğunuz zaman çok kolay bir şekilde büyürler. Ben şöyle kamerayı koyayım. Bir dakika, ya da elimde tutayım daha iyi. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz böyle. Şimdi arkadaşlar suluklarımızı birazcık altına bir tahta koyarak yüksekte yapmamız lazım ki taş toprak içine kaçırmasınlar. Yemliklerimiz de aynı şekilde altında bir şey olması lazım. Ampullerimiz falan filan yükseklik olduktan sonra çok rahat bir şekilde hayvanlar büyüyor. Geniş bir yer olması lazım. Gördüğünüz gibi orada hayvanlar yatıyor şu anda, yayıldılar. Ondan sonra böyle yayılıyorlar. Yalıtımlı olması lazım arkadaşlar özellikle. Kümesin yalıtımlı olması lazım. Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Civcivler sağlıklı bir şekilde büyüyebilir böylelikle. Birinci olarak en önemli şey yuva. Yuvayı yaparken hava almayacak şekilde yaparsanız çok rahat bir şekilde büyütürsünüz. Ampule bile gerek olmaz hava sıcak olursa.
Kışın yakarsınız. Biz şu anda zaten 2 ampul yakıyoruz. Derece şu an kaçta bakayım. Derece şu anda 25'lerde. Tam 25-30 arası ideal. Çok sıcak olduğu zaman hayvanlar bunu alıp baygınlık geçirebiliyorlar. Bu şekilde şöyle içeriden de göstereyim size hayvanları. Buradan açıyoruz kapısını. Bir dakika. Gördüğünüz gibi ampullerimiz bu şekilde. Buradan geliyor. Böyle. Böyle ampuller. Bu sıra civcivlerimizi gördüğünüz gibi. Şu anda rahatlar maşallah. Burada derecemiz. Derecemizi buraya astık. Gördüğünüz gibi suluklarımız böyle. Burayı da yemezler diye burayı da döktük femliye. Rahat bir şekilde altlarına talaş koyduk. Eşiniyorlar, ediyorlar. Şöyle göstereyim size. Yuvayı yaptığınız zaman arkadaşlar aynı şu şekilde 15 gün 20 günlük olasıya kadar burada çok kolay 130 tane 150 tane civciv bakabilirsiniz. Şöyle bir kapatalım. Gördüğünüz gibi bu boyda bir kümeste, şöyle şu boy bir kümeste, buradan buraya 1 metre, buradan buraya 2 metre herhalde, 2-3 metrelik bir kümeste çok rahat bir şekilde, metresini tam bilmiyorum ama çok rahat bir şekilde burada daha 10 tane 20 tane buraya rahat sığar. Bunlar 15 günlük 20 günlük olduktan sonra şu anda bahçenin sonuna bir tane kümes yapıyor dedem. O kümes olduktan sonra da size göstereceğim o kümesin son halini. Orayı bunlara aktardığımızda ikinci video gelecek. Daha çok bilgi için aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sormak istediğiniz soruları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.